Kıymetli Müslümanlar, her zaman ifade ediyoruz bunu. Ramazan-ı Şerif bir medresedir. Bize çok şeyler öğretmesi lazım. Öğretmesi gereken şeylerin başında da ibadet disiplini geliyor. Gerçekten Müslümanlara bakıyorum. Ramazan-ı Şerif ayında böyle bir düzen yakalıyorlar ibadet konusunda. Mesela elhamdülillah sahura kalkıyoruz. Sahura kalkmışken yemeğimizi yiyoruz. Yemekten önce veya sonra imsak daha girmeden teheccüd namazını kılıyoruz. Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle teheccüdü Ramazan-ı Şerif'te belki de aksatmadan güzel şekilde kılıyoruz. Sonra imsak girdiği zaman camiye gidiyoruz. Namazlarımızı, sabah namazlarımızı elhamdülillah cemaatle eda ediyoruz. Gün içerisinde bakıyorum Ramazan-ı Şerif ayında diğer aylara nispetle, kıyasla biraz daha cemaatlere iştirakta kalabalık olabiliyor, daha fazla olabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Misafir ağırlama adabı, cömertlik, özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yekunu ecvede fi Ramazan. Ramazan'da çok daha cömert olurdu diyor ya sahabe-i kiram. Bu cömertliği Efendimiz'i takliden Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlar da yakalıyorlar. Sadakaları çoğaltıyoruz, hayırları çoğaltıyoruz. Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif bize bunları öğretiyor. Teravihlere iştirak, katılım fazlasıyla inşallah oluyor olacaktır. Fakat bir noktada eksiklik yapıyoruz. O da 11 ayın sultanı diyoruz işte. O sultan bize bu ibadet disiplinini kazandırıyor. Diğer geriye kalan 11 ayda bu ibadet düzenini devam ettirebiliyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Ramazan-ı Şerif çıktı. Teheccüdler devam ediyor mu? Etmiyorsa medreseden öğrendiğimizi dışarıya çıktığımızda işte o 11 ayda uygulamıyoruz demektir. Ramazan-ı Şerif çıktı. Sabah namazlarını kılmak, sabah namazlarında camiye iştirak etmek, gitmek devam ediyor mu? Bunu denememiz lazım. Diğer vakit namazlarında camiye devam etmemiz devam ediyor mu? Buna bakmamız lazım. Teravih namazı mesela sünnet-i müekkededir. Mutlaka eda edilmesi lazım. Camide kılınması lazım. Çok güzel. Ama teravih bir tane kaçırmıyoruz Ramazan'da, sünnet-i müekkede. Ramazan çıktığı zaman da Allah muhafaza farz namazlarını terk edecek duruma geliyorsak medreseden öğrenmemiz gerektiğini layıkıyla öğrenmedik demektir. Böyle olmaması lazım kıymetli Müslümanlar. Bu medreseye giriyoruz. Elhamdülillah girdik Ramazan-ı Şerif ayında. Bu ibadetleri güzel şekilde düzenli olarak yapıyoruz, yapacağız. Ama bunların devamını da diğer aylarda getirmemiz lazım ki Ramazan-ı Şerif bizim için tam böyle güzel, teşekküllü bir medrese olmuş olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.